Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Sizler için önemli ve hassas konulara değinmeye devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak bu büyük aileye katılımlarınız bizleri çok mutlu edecektir. Hepinizi bekliyoruz. Bugün sizlere akvaryumda filtreler gece kapatılır mı veya hangilerini kapatsak sorun olmaz, hangilerini kapatırsak ne gibi sorunlarla karşılaşırız üzerine olacak ki bence çok önemli bir konu. Gece ses yapan filtre malzemeleri o odada yatan kişileri bayağı bir rahatsız ediyor çünkü. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere akvaryumun büyüklüklerine ve içindeki canlı türüne göre filtre seçeriz. Ve, ve bu filtre ile akvaryuma hem temizlik hem de oksijen sağlarız. Akvaryumu bu iki fayda dışında bir diğer sağladığı kolaylık, akvaryum suyunu canlılar için yaşanacak hale getiren faydalı bakterilere yuva olmasıdır. Filtre süngerlerinde, malzemelerinde bu faydalı bakteriler oluşur ve balıklarımızın sağlıklı olmalarını sağlar. Aslında kapanır mı, kapatılmamalı mı, kapanmalı mı, kapanmamalı mı sorusunun cevabı da oksijen vermek, temizlemek değil de buradaki bakterilerin durumundan kaynaklı. İç filtre hariç onda durum biraz farklı tabii ki. Şimdi anlatacağım onu. Buradaki bakterilerde canlı ve oksijene ihtiyaçları var. Bizler gece sesten dolayı veya fazla elektrik harcamasın diye bu filtreyi kapattığımızda bu filtrenin içindeki süngerde veya yüzeyi arttırıp daha çok bakteri oluşturmak için koyduğumuz diğer malzemelerdeki faydalı bakterilerin oksijensiz kalma durumları var. Onların hayati tehlike yaşaması bizim için büyük sorun olur. Bu sebeple ben filtrelerin kapatılmasına karşıyım. Şimdi dış filtreyi uzun süre kapattığımızda içinde oluşan bakterilerin büyük kısmı tehlikeye giriyor. Burada aslında başka bir sorun da var. O da dış filtre çalışmaya başladığında içinde biriken bu ölü bakteriler ve dış filtre hortumunda oluşan kir, bu biriken atıkların hepsi akvaryuma karışıyor. O borudan püskürtüyor bunu. E, bunu yaşayan biri olarak berbat bir şey. Bu bulanıklığı da arkadaşlar bir iki günde anca toparlayabiliyorsunuz. E, bu iki sebep de çok önemli ve kapatılmaması gerektiğini buradan anlıyoruz aslında. Mesela iç filtre. İç filtrenin iki handikapı var. Hem çok ses yapıyor hem de suyu temizleyen sünger akvaryumun içinde. Yani çalıştığında motor bir hava akımı oluşturuyor ve pislikleri süngere çekiyor. Kapatıldığında da bu çekim durduğu için e, topladığı pislikleri suya geri salıyor. Bu da bizim asıl amacımızın dışına çıkarıyor. Ama bazı durumlar var, kapatabileceğimiz durumlar. Mesela bir hastalık var. Karantina tankım yok. Ana tankta tedavi ediyorum ve ilaç kullanıyorum. Bu durumda filtreler kapatılır arkadaşlar. İlacı çünkü filtre çeker. Ama bu tedavi bittiğinde zaten filtrelerin hepsi temizlenip ondan sonra akvaryuma eklenir. Burada da hava taşı kullanıyoruz tabii ki. Oksijensiz bırakmıyoruz balıklarımızı. Çünkü hastalık zamanında oksijen, temiz hava çok önemli.
Yani temiz hava dediğim temiz su yani. Ee, size bir önerim. Ee, yem verince sakın filtreleri kapatmayın. Yem yenmiyor, fazla geliyorsa filtreyi kapatmak yerine yemi azaltmak daha pratik ve mantıklıdır. Ee, iç filtre çok ses yapıyor veya pipo filtre var. Ee, işte motoru beni gece uyutmuyor diyorsanız eğer arkadaşlar, iç filtrenin daha sessiz çalışanını almak gerekiyor. Pipo filtre motoru için de aynı şekilde. Maalesef başka yolu yok bunun. E, motor akvaryum dolabında olduğu için e, altına da sünger koydum mesela ben. Titreşimi azalttım ve dışarı ses çıkmıyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Benim dolabım, şey, akvaryumum mobilyalı. Alt kısımdaki çekmecene koyduğum zaman bu motoru arkadan zaten boru da arkadaki o küçük delikten çıkıyor. Bu deliğin çok büyük olması da dışarıya ses verir. Bilginiz olsun. Ben bu şekilde yapıyorum ve ses almıyorum. Yani titreşimi azaltmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de gece filtreyi kapattığımızda oksijen veremediğimiz için akvaryumda eğer bitki de varsa karbondioksit çıkışı fazla olacak. Bu durum balıklar için de oksijenin azalması sebebiyle riskli bir durum. Yani sonuç olarak ben kapatılmamasını önerenlerdenim. Yani kapatılmasına karşıyım. Yani biz bile sabah kalktığımızda oda havasız diyerek odayı havalandırıyoruz. Yani uyurken de oksijen ve temiz hava bence çok önemli ve gerekli. E tabii ki bu takdir sizin. E, ben tabii ki hani farklı görüşlere de saygı duyuyorum. E, varsa bununla alakalı farklı görüşü olan, abi kapatmamız lazım şundan şundan dolayı diye. Böyle bir durum olursa da yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. E, konumuzu bu şekilde toparlayalım. E, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.